Arkadaşlar güllerimiz kaynadı ve şimdi bunu parfüm şişesine koyup sıkacağız. Bunu cildinize de sürebilirsiniz. Şimdi şunu şöyle açıyoruz. Bunu hemen şöyle koyuyoruz. Ay şurası geldi. Şöyle dökmeden yapıyoruz. Bu arada sıcak bu. Buhar oldu içi. Soğuduktan sonra kullanabiliriz. İsterseniz yüzünüze sürebilirsiniz. Ama soğuduktan sonra, çünkü şu anda çok sıcak. Ay. Gül yapıştı. Güller yapıştığı için birazcık yavaşladı işim. Ama bir şey olmaz. Arkadaşlar ben bunu daha yüksek şey yapmayacağım çünkü artık elim yanmaya başladı. Hemen parfümümüzü şöyle koyup bekletiyoruz. Şöyle parfümümüz hazır ama şu an sıcak olduğu için e, bunu ben soğutacağım. Ve bir sonraki videomda parfümün sonraki halini size göstereceğim.